Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parmak boyası yapacağız.
Şimdi önce çatallardan başlayalım, olur mu kızım?
Tamam şimdi.
Şu öndeki boyaları ver bana. Onlar sana, şunlar anneciğim. Onları ver. Sana zorluk çıkartmasın.
Evet. Anneciğim ben şimdi batıracağım.
Tamam.
Ben mavi yap.
İstediğin renkte yapabilirsin yani.
Ben mavi boyayacağım.
Tamam.
Ya da şöyle batırayım. Tamam oldu. Bakın. Şimdi yeşilin üstüne batırıyorum. Tamam. Şimdi ben şuraya batıracağım.
Evet. Süpersin. Evet, çok güzel oldu.
Tamam.
Ver bakalım.
Tamam.
Şimdi diğer çatalı alalım.
Onunki de sarı olmasın çünkü.
Çatalını ver.
Aynı olsa olmaz çünkü. Ben buraya batırdık.
Evet, kırmızıyla devam edeceğiz. Heh. Evet, çok güzel oldu.
Böyle yaptık.
Evet, maviyle de devam edelim.
Mavi şuraya yapıyorum.
Heh, tamam. Aa, çok güzel oldu bak.
Ah.
Tamam. Bir tane de sarı yapalım mı?
Evet, sarı yapalım bir tane de.
Şimdi sarıyı da yapalım anne.
Hı?
Tamam.
Beğendiniz mi bu resmi? Güzel oldu.
Evet, bence kesin beğenirler. Evet, sıradakine geçelim mi?
Evet, onunki de o da ağaçtır.
Sıradaki çalışmamızı yapıyoruz.
Evet, o da ağaç.
Evet. Şimdi sen onu renklendireceksin, tamam mı? Ben zaten önceden sana dallarını falan çizdim.
Dur bakalım bir tane daha.
Kırmızıdan başla istersen.
Tamam. Şimdi ben şuraya batırıyorum.
Evet.
Koca oldu. Burada da bir tane. Bu da mı?
Hı hı.
Bu batırdım.
Evet.
Şimdi ben buraya batırdım. Biraz da biraz güzel oldu.
Evet. Tekrar batır.
Tamam.
Böyle rengarenk bir ağaç yapalım, olur mu?
Yanlarını yapayım mı biraz?
Böyle karışık yapabilirsin, çok güzel olur. Biraz da şu taraflara, ortalara mesela.
Aldım.
Tamam. Tekrar boya alırsan daha güzel olur bence.
Aldım.
Tamam.
Şimdi.
Biraz daha uzağına yap bence, aşağılara falan. Heh, karışık olsun ki böyle daha güzel renkli olsun. Karışık yapıyoruz, tamam mı anne?
Tamam.
Parmağını batır boya anneciğim. Evet.
Biraz büyük oldu.
Dur, silelim.
Evet, biraz silelim. Şimdi batıralım.
Evet.
Biraz daha batıralım. Oldu. Şimdi ben biraz şöyle biraz boya alayım. Çünkü
Şuralarda yapıştırabilirsin.
boya alalım.
Evet.
Tekrar.
Evet. Biraz boya al. Evet. Bence şurada 2-3 tane yapsan daha güzel olur.
3 tane.
Tamam, yeterli bence.
Bir tane daha yapayım mı?
Şuraya yap o zaman.
Tamam. Buraya mı?
Aynen, evet. Tamam. Şimdi neye geçelim? Bence maviye geçelim.
Evet, mavi ya. Çünkü her tarafı kırmızı yapayım.
Elini silelim mi biraz?
Evet. Çünkü ya sarı ya, evet.
Evet. Hadi sarıya, maviye mi başlayacağız? Tamam, sarı olsun.
Çünkü sarı.
Sarı çok güzel bir renk.
Evet Nina.
Bütün renkler güzel bence.
Evet, bütün renkler de güzel yani.
Sen hangi renk seviyorsun en çok?
Kırmızı tabii.
Kırmızı. Niye kırmızıyı seviyorsun ki ben?
Siyah beyaz.
Anlamadım şimdi.
Uğur böceği ama bu uğur böceği de çizelim sarı olur.
Olur. Şey yapalım mı? Uğur böceği maskesi yapalım mı?
Evet olur.
Tamam.
Ana altta da kulak yap, altta da bir tanesi kara kedi şey maskesi yap olur.
Sen çalışmanı bitirdikten sonra onu yapalım. Olur. Aslında onlar için ayrı bir video çekeriz. Bence daha güzel olur.
Hayır şimdi yap olmaz mı?
O da olur, tamam. Hadi sarıya batır bakalım.
Çok yapalım çünkü olmaz. Şuraya yer kalmadı ya.
Kaç tane daha sarı yapabiliriz?
3 tane, biraz da 3 tane yapsaydık yeterli Tamam.
Hı hı.
Şimdi üçüncüsüne geçiyoruz.
Biraz yukarıları da yapabilirsin.
Tamam. Yukarılarda yer var mı? Ha. Ama yana geldim.
Tamam, bir şey olmaz. <gasps> Çok güzel oldu şimdiden ya. Bitmemiş hali bile çok güzel.
Neyse.
Sen bu işi biliyorsun sanki ya. Hı?
Evet. Çok alalım da daha güzel olsun.
Boyama yapmayı seviyor musun? En çok ne yapmayı seviyorsun?
Evet arkadaşlar.
Bize biraz anlatsana şöyle.
En çok boyama yapmayı seviyorum.
Başka neleri seversin mesela?
Mesela Uğur Böceği seviyorum.
Hı?
Elsa seviyorum.
Başka?
İşte Nino'yu seviyorum.
Parka gitmeyi falan mesela.
Parka gitmeyi de çok severim. Ama gidemiyoruz çünkü.
Neden?
Çünkü virüs var değil mi anneciğim?
Evet.
Onun için virüsler bitsin diye öyle. Biz de boyama yapmayı istiyorduk.
Evet, vaktimizi evde geçiriyoruz değil mi kızım?
Evet. Biz sıkıldığımız zaman da video çekiyoruz değil mi?
Evet. Ve biz video çektiğimiz zaman ne bekliyoruz?
Şimdi yaptık. Tabii.
Arkadaşlardan?
Arkadaşlardan boyama bekliyoruz. Puzzle yapmayı istiyoruz.
Bir de like bekliyoruz biz.
Bir de like bekliyoruz biz.
Bir de abone olmalarını bekliyoruz.
Bir abone olmalarını bekliyoruz. Ama şu parmaklarımla kullansaydım keşke.
<laughs> Şimdi el baskısı yapalım bence seninle.
Hayır, Uğur Böceği çizsek daha güzel olmaz mı?
Olur.
Şu siyahları çizelim mi?
Tamam. Ben sana Uğur böceği çizeceğim, sen boya, olur mu?
Anneciğim şurada boşluk kaldı ama.
Olsun. Ama çok güzel yaptın.
Evet.
Bakar mısın ya?
Bugünkü videomuz da daha güzel oldu değil mi?
Hı hı. Evet. Şimdi sana Uğur böceği çizeceğiz.
Ama beneklerini şuradan şöyle.
Maske mi istiyorsun?
Evet şöyle.
Bence Uğur böceğinin kendisini çizelim böyle.
Hayır, meymetini çizelim o zaman.
Maske yapalım.
Maske olmaz, meymet yapalım o zaman. Tamam.
Karar verdik, maske yapacağız. Uğur böceği maskesi yapacağız.
Ya kesin öyle yaparız. Tamam. Anne bunun ucu da bitmek üzere ha değil mi?
Hı hı.
Yine aynısını yapıyorsun yoksa.
Bakalım olacak mı?
Ama bu sefer aynısını yapma.
Bence güzel oldu.
Yine aynısını yapma. Ay.
Oldu mu?
Evet ama şurada, ama ben beneklerini de ben çizeyim.
Beneklerini şöyle ortada bir tane oluyor değil mi?
Yani şurada da böyle ben çizeceğim.
Tamam. Bir dakika anneciğim.
Ben çizeyim anne.
Bence ben çizeyim, sen boya. Çünkü hani sen yapamayabilirsin anneciğim.
Hayır ben yapabilirim ki.
Tamam, ortadakini ben yapayım. Şu kenarlarındakini sen yap. Al bakalım.
Tamam. İçindekini boyayacağız ama zaten değil mi bunlar? Sonra keselim, sonra maske yapalım mı sana?
Evet. Olur. Tamam, hadi beneklerini yapalım. Çok küçük oldu ama o. Ver bakalım.
Ama büyük.
Sen de şuraya geliyordu.
Evet orada büyük oluyor.
Burada.
Evet ama her yerde olmuyor çünkü.
Şurada var mı?
Evet orada var. Tamam yeterli.
Şu çok küçük oldu. Şu kenarlarında yok değil mi?
Hayır orası olmaz. Hayır.
Şunları da şey yapacağız anneciğim. Buraya ip bağlayacağız ya.
Hayır.
O yüzden işaretleyelim.
Dur. Anne şimdi altta da bir tane kara kedi yap.
Dur, bunu önce bitirelim. Şu beneklerini yapalım. Sen kırmızıya boya, nasıl? Olur mu?
Oldu. Süper olur.
Bize bir de makas lazım.
Evet makas alsaydık keşke. Olsun. Hı?
Uğur böceğini çok mu seviyorsun sen?
Evet ama taşıma anne.
Tamam.
Taşırsan güzel olmaz.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Oynuyorum ben. Anne.
Oldu sanki.
Evet anne altta da.
Boyamaya başlayabilirsin.
Tamam. Çok güzel oluyor değil mi?
Hı hı. Taşırsan da biz onu zaten keseceğiz.
Taşırmayalım sonra.
Bir şey olmaz. Hani havalar güzel oldu ya.
Evet.
Havalar ısındı.
Evet havalar zaten ısındı.
Her yer yemyeşil, çok güzel dışarısı ama virüs olduğu için çıkamıyoruz dışarıya.
Evet. Evet. Kuşları beslemeye giderdik değil mi?
Hı hı.
Kuşları yem vererdik zaten değil mi?
Hı hı.
Zaten siyah yerleri bulursak da şey yaparız.
Evet, onları keseceğiz anneciğim.
Kesiyoruz.
Şu benekleri taşırmayalım da şey olmasın. Çünkü uğurböceği maskemi beğendiniz mi siz? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.